Çok akustik. Öncelikle yirmi dokuz Ekim'e değinmek istiyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Herkese iyi bayramlar. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Neler?
Bayramın kutlu olsun.
Senin de bayramın kutlu olsun. Kendini bu ülkenin böyle hakikaten bir değeri hisseden ya da değeri olmak için hayaller olan herkesin bayramı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene diyelim.
Peki sahnede bugüne özel neler bekliyor bize? Var mıdır?
Yani e, e, aslında e, açıkçası çok yani yirmi dokuz Ekim.
İzlemeyecek misiniz hocam?
Biz katılacağız.
<laughs> Öyle mi?
Kaçı, ha, kaçacak mısınız?
Yok, katılacağız biz.
Ha, izleyeceksiniz yani.
E tam, e, tam bunu
Evet, bugün bayram
Evet.
anlattırıyorsun bize.
izleyeceğiz.
<laughs> Yani ben buna şöyle kısaca şöyle bir cevap vermek isterim.
Bayram tatili bugün izleyeceğiz efendim.
E, biliyorsunuz çok akustik, e, evde çekilen bir çok sıcak bir iş. Dolayısıyla içeri girdiğinizde göreceksiniz e, Harbiye'nin de salonunda. Evin dekoruna benzer bir dekor kurduk ve o sıcaklıkta şarkılar söyleyeceğiz. <clears throat> Biraz farklı bir repertuar olabilir çünkü e, Fırat'la böyle sevdiğimiz şarkıları söylüyoruz. Kendi şarkılarımızı söylüyoruz ama arada bir sevdiğimiz şarkıları söylüyoruz. Konu aslında konunun böyle tam alt başlığı nedir derseniz samimiyet. Onu göreceksiniz.
Bu kadar uzun bir serüven olacağını düşünüyor muydunuz sizin için? Çok akustiğin.
Hayır, ben hiç düşünmüyorum. Hiç.
Efendim.
Hiç böyle bir şey düşünmüyordum yani. Hiç e, aklıma gelmezdi.
Bu kadar uzun soluklu.
Evet ama e, böyle keyifli şeylerin içinde böyle oluyor zaten. Yani hiç, e, mesela bugün öğrendim aslında Ercan abilerin evdeki sohbeti bir anı olsun diye yaptıkları bir kayıtmış ilk başta mesela.
Ee, tabii ilk başta evden pandemiden önce bizim ya böyle biz zaten çalıyoruz söylüyoruz bunu bir çekelim dediğimiz ve öyle başlayan bir şey. Ee, bunu bütün meslek grupları için çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu siyaset için de söyleyebilirim. Bizim ülkemizdeki yaşayan herkesin dokusuna uygun bir şeydir samimiyet. Biz çok samimi bir şey yapıyoruz. Hiç böyle rol yapmıyoruz. Gerçekten hissettiğimiz şeyleri dinleyenlerle paylaşıyoruz ya da sevdiklerimizle paylaşıyoruz. Bu da öyle bir şey, öyle bir gece olacak. Dolayısıyla hani daha uzun olur mu bilmiyorum ama biz zevk alıyoruz yapmaktan. Talep de çok olduğu için keyif aldığımız her yerde yaparız herhalde.
Evet.
Kendi aranızda başlayıp e, sahneye taşımak, özellikle Harbiye'ye nasıl bir duygu sizin için? Özellikle.
Tabii Harbiye'nin havası her zaman başka. Yani burada e, müzisyen, oyuncu sahneye çıktığı zaman yani burada bambaşka büyük bir organizasyon içinde biraz.
Sen çok oyunlar da oynadın gerçi.
Bir, bir e, oyun oynadım evet ama burası bambaşka bir yer yani. Bir organizasyon burası. Çok büyük bir organizasyon. E, o yüzden bu, buradaki heyecan, buranın ritmi, nabzı çok başka yani.
Ya şey, şöyle söyleyeyim, Harbiye hani futboldan bir örnek vermek gerekirse e, buranın Wembley. Yani Wembley'de futbol maçı oynamak gibi bir şey.
Evet, herhalde öyle.
Harbiye öyle bir şey. Yani yoksa daha büyük salonlarda da biz bu gösterileri yaptık ama e, Harbiye bir hakikaten bir kırılma noktası.
Böyle bir teveccüh oldu. Bugün içerisi tıka basa dolu ve Kasım'ın başına geldik neredeyse. yirmi dokuz Ekim bugün. Çok mutluluk veriyor. Bu arada ben B K M'ye de çok teşekkür ederim.
Evet.
Müthiş bir organizasyon yaptılar.
Evet. Evet.
Sürpriz konuklar var mı bugün? Biz gördük biraz kalabalık ama içerisi.
Bak içeride bir sürü arkadaşımız var ama e, sürpriz konuk olurlar mı? Yoksa arkadaş olarak bizi mi seyrederler, biz de bilmiyoruz vallahi.
Efendim, evimizin salonundan atıf yaptınız. Evden bir eşya getirdiniz mi salona, buraya, Harbiye'ye?
Evet, e, oturduğumuz koltuklardan tutun, sehpadan tutun, oradaki ışıklar, ne bileyim arkadaki dekora kadar e, e, hepsi evden geldi. Dekor sadece evi anımsatan bir dekor ama bir sürü obje, enstrüman hepsi evimizden geldi.
Bugün yirmi dokuz Ekim, repertuarınızda illaki yirmi dokuz Ekim'e özel dokunuşlar da vardır. Onlardan da biraz bahseder miyiz?
Elbette var.
Ş- şöyle bir cevap verebilir miyim?
Tabii evet.
Şöyle, bizim bir akışımız var ama e, genelde e, hangi tiyatroda tuluat diyorlar ama e, biz genelde böyle o akış içerisinde spontane davranmayı çok seviyoruz. O da işte samimiyeti ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla tabii ki yirmi dokuz Ekim hepimizin çok gurur duyduğu, kıymetini bilmemiz gereken bir gün ve bunun idrakiyle bu gecede buradayız. Ama arada içimizden ne gelir bilmiyorum. Yani durup dururken Fırat şöyle yapıyor. Abi şunu söyleyelim mi diyor.
Bunlar biz bilmiyoruz aslında. Çık, çıkmadan önce çok karar verdiğimiz şeyler değil yani bunlar.
Dolayısıyla biz bunu konuşmuyoruz ve bunun büyüsü de burada bence. Yani çok samimi bir duygu. Orkestra arkadaşlarımız da öyle. Onlar da böyle aportta bekliyorlar.
Kanlı takip.
Ben de onu soracaktım.
Hakikaten
Yani repertuarı kim belirliyor? Nasıl belirliyorsunuz?
vallahi repertuarı galiba bizim o çok akustik ekibiyle böyle bakışmalarımız belirliyor.
Nasıl oluyor bu iş? Vay.
Bugün yani ne söyleyeceğimizi aşağı yukarı biliyoruz ama araya neler gireceğini ben hakikaten bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Hiçbir zaman bilmiyoruz.